Efendim Ahmet. Evet, sahildeyim. Eve mi uğrayacaksın? Tamam canım. Akşam geç mi gelirsin? Tamam, tamam, tamam. Bekleyeceğim. Hoşça kal.
Zeynep teyze bak hala yaşıyorlar.
Ay evet tatlım. Artık akşama da beraber balık yersiniz yemekte.
Evet. Siz de buyurun, birlikte yiyelim.
Ay çok teşekkür ederim ama inşallah başka zaman.
En azından çay içmeye gelin, o kadar yardım ettiniz bize. Değil mi Defneciğim?
Gel Zeynep teyze, dedeme ne kadar balık tuttuğumu anlatırsın.
Ay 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 ay. Tamam tamam tamam. Hiç kıyamam peki.
Ay.
Hızlı mı kullanıyorum?
Yok Emir. Yavaş da kullansan aynı.
Camını açsana biraz. Gümüş, nasıl sevindim bilemezsin. Sen dünyanın en iyi annesi olursun be. Var ya, öğrendikten sonra adamı öldürebilirdim. Neyse ki bebeğe bir şey olmadı.
Evet.
Niye sakladın benden?
Sadece senden değil ki. Kimse bilmiyor.
Niye? Mehmet havalara uçar be.
Adaya gideceğiz. Orada söyleyeceğim.
Oo, romantizm yani ha?
Teşekkür ederim.
Ah, babam da geldi. Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Tanıştırayım babacığım, Zeynep Hanım, öğretmen.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun babacığım, bizimle çay içer misiniz?
Oturalım bakalım.
Anne anne.
Aa! Özledin mi anneyi? Ha? Merhabalar.
Merhaba. Ne güzel kocaman bir aileniz var.
Oğlum. İyi misin oğlum? Allah kahretsin. Gitmeyecektim ben ya. Oğlum. Hadi bir gayret kalk, doktora gidiyoruz.
Aşkım.
Alışveriş mi yaptın?
Evet, önemli değil. Ya birkaç bir şey aldım.
Parayı nereden buldun?
Mehmet verdi.
Ay inanmıyorum ya. Hem ailene karşı çıkıyorsun hem de rahatça paralarını alıyorsun.
İyi de dedemin parası değil ki Tuğçe.
Ya Mehmet nerede çalışıyor? Orada. Yani yine de dedenin parası.
Ne yani, şimdi kabul etmeseydim de parasız mı kalsaydık?
Yardım bağış kabul edeceğine bir iş arasan daha onurlu bir şey olmaz mı sence Berk?
Of ya.
Şimdi çok güzel şiir kitapları var. Eskiden oradan buradan şiir toplar defterlere yazardık.
Baba. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Nasılsın?
İyiyim. Sağ ol.
Artık telefonla mesaj var Zeynep Hanım. Gençler bırakın birbirine şiir okumayı, birkaç güzel söz söylemekten aciz.
Maalesef öyle efendim.
Hı hı. Oo oğlum, demek evinin yolunu bulabildin, ailen aklına gelebildi demek.
Öyle deme baba. Ailem benim için dünyadaki en önemli şey. Zeynep.
Aa, siz tanışıyor muydunuz?
Asıl siz nereden tanışıyorsunuz Şeref?
Sahilden. Seni daha iyi anlamak, ortak bir şeyler yapmak için bir iki haftadır balık tutmaya gidiyorum Ahmet. Zeynep Hanım'la da orada tanıştık.
Tesadüf mü yani?
Ne oluyor ya? Siz nereden? Baba yoksa bu kadın.
Yani bu ne cüret? Bir de evimize kadar geliyorsunuz. Amacınız ne ha? Parçaladığınız ailemizi mi görmek?
İnanın hiçbir şeyden haberim yoktu. Ben sizin Ahmet'in eşi olduğunuzu bile bilmiyordum.
Ne oluyor burada? Bütün bunlar ne demek şimdi?
Bütün bunlar oyun baba. Hepsi Şeref'in oyunu. Niyetin ikimizi de incitmek.
Ne yani? Yuvamı yıkan, yuvamı dağıtan kadını bir de evimin içine kadar ben mi soktum?
Ben gerçekten bilmiyordum Ahmet. Gerçekten. Davet edince ben de mecburen...
Anlatmana gerek yok Zeynep. Her şey ortada. Bunca yıla hiç saygın yokmuş Şeref.
Asıl senin yokmuş Ahmet. Uğruna beni terk ettiğin 3 günlük kadına inanıyorsun ama çocukların annesine inanmıyorsun.
Sakin olun. Yeter yahu. Çocukların önünde hiç mi utanmanız yok yani? Kocaman insanlarsınız. Kızım sen de niye bir yuvanın yıkılmasına alet oluyorsun?
Bir dakika baba.
Hayatım boyunca her kararınıza saygı duydum, boyun eğdim. Bir defa. Bir defa da siz bana saygı duyun. Evet, aşık oldum. İşte bu kadına. Size gelince, eğer anneniz bu tür kumpaslar kurmasaydı, sizleri tanıştıracaktım.
Demek bir de tanıştıracaktın ha? Yok babacığım, almayayım, sağ ol. Defneciğim hadi gidelim kızım. Senin bunları yaşaman için yaşın daha çok küçük. Görme duyma bunları kızım. Hadi.
Ahmet, gidelim lütfen.
Ailesini bırakıp sizinle geleceğini mi sandınız?
Oğlum iyi düşün.
Ben zaten kararımı verdim baba. Hadi Zeynep.
Ahmet.
Bırakın gitsin baba.
Mehmet!
Anne!
Şeref. Ne oldu?
Benim senden vazgeçmediğimi anlayınca peşimizi bırakacak.
Anneciğim, daha iyi misin?
Tamam çocuğum, yeterli. Ah. Oğlum, görüyorsun değil mi başımıza gelenleri?
Anne. Sen bu kadının daha önceden babamın arkadaşı olduğunu bilmiyordun değil mi?
Teessüf ederim Mehmetciğim. Kimin tarafındansın sen? O kadının mı benim mi? Teessüf ederim.
Anne, ben...
İyi halt ettin.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey babacığım, iyiyim ben.
Bunun bir hal çaresini bulacağım. Meraklanma sen.
Ben onu düşündüğümden. Zor durumlara sokmasın kendini diye. Dedeciğim buyurun.
Şu yaşa geldim mamafi, anlam veremediğim çok şey oluyor. İnsan ömrü dağa benzer çocuklar. Tepesine tırmanmak bahtiyarlıkla, coşkuyla geçer. Ama tepeye geldikten sonra ötesini görmeye başlarsın. Ölüm bekler orada seni. Ona doğru ilerlerken artık daha müdebbir, temkinli olursun. Her şeyi daha bir ölçüp biçmeye başlarsın.
Doğru.
Babanız tepenin ardını görmezden gelmeye çalışıyor.
Hala tırmandığını sanıyor ama ömrün takvimi bizim istediğimiz gibi işlemiyor maalesef.
Büyük dede üzülme sen, ben dedeme kızacağım.
Anneciğim. Tamam.
Bu kadar şeyden sonra nasıl gider? Gitmemeliydi.
Anneciğim tamam. Uyu, dinlen biraz. Bunları sonra konuşuruz lütfen.
O rezil kadını bırakıp gideceğine beni bırakıp gitti. Pınar! Beni bıraktı.
Anneciğim. Tamam. Tamam.